Of, bu bir like almış be, bayağı iyi. He, yapsam mı? Bu da yeni TikTok'larına başladı ya. Oh, mis gibi işte yapalım. Yapsam mı ya? Biraz zor olur gibi. Denemeye çalışır. <laughs> Olmak üzere. Hadi böyle. Sonra böyle. Hı hı. Çok güzel oluyor he. Oo. Bayağı da yani güzel like almış ama ben yapamıyorum. Neden yapamıyorum ya? Of! Çok sinirlendim. Uf, bu da TikTok'ları ya. İlla TikTok'larına başlayacak ya. <laughs> Ama şey yapmam lazım ya. Yanımda da o yok. Ben şimdi böyle böyle de çekemem. <sighs> Neyse. Biraz telefona bakalım. Evet bu. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Çocukları al, çocukları al. Çok fena sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor. Anne. Kızım gel. Bebeği alacağım. Bebek, bebek kaldı, bebek. Tamam, bitti, bitti. Bitti, deprem bitti. Biraz dışarıda kalacağız, tamam mı çocuklar? Ama annenize gideceğiz, pardon.
Onların evleri yukarı katta arkadaşlar. Arkadaşlar deprem oluyor. Geçen olmadı da. Neyse. Onların neredeydi o? Olsun. Ay deprem oldu. Torunum geldi. Kesin torunum. Hoş geldiniz. İyi misin yavrum? İyiyiz. İçine geçin. Ben koltuk taşıyacağım şuraya. Her şeyi boşalttım. Yavrum. Arkadaşlar böyle geçen sene olmadı yani, korkmayın. Geçen olmayacak. Gerçekten olmayacak. Gelin bakalım şuraya. Şuraya oturun bakayım. Kameraları izleyeceğiz. Ay bu da büyümüş. Kameraları izle. Bir gün sonra. Daha sabah arkadaşlar. Kızım hadi eve dönüyoruz. Anne yine deprem olmayacak değil mi? Yok kızım olmayacak. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Biraz kısa bir video oldu. Ama olsun, herkese bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.